Görünen yıldız değil, yir yir delinmiştir felek. Gün yüzünün hasretiyle tiri ahumdan benim. Ayrılık sevdaya dahil. Açılmış sarmaşık gülleri, kokularıyla baygın. En görkemli saatinde yıldız alacasında bir yılan gibi yuvalanmış içimde keder. Uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın. Rüzgar, uzak karanlıklara sürmüş yıldızları, mor kıvılcımlar geçiyor dağınık yalnızlığımdan. Çok arıyorum, onu çok arıyorum, her yerinde vücudumun ağır yanık sızıları. Bir yerlere yıldırım düşüyorum, ayrıldığımızı hissettiğim an. Demirler eriyor hırsımdan, demirler eriyor hırsımdan. Ay ışığına batmış karabiber ağaçları. Kuş tozu, gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar, yasemenler unutulmuş, tedirgin gülümser. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir var. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir an tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte. Her şey onunla ilgili. Her şey onunla ilgili. Telaşlı karanlıkta yumuşak yarasalar. Yakılmış ot kokusu. Yıldızlar inanılmayacak bir irilikte. Yansımalar tütmüş bütün sahili. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Öyle vahşi bir tat ki dayanılır gibi değil. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılan hala sevgi. Yalnızlık Hızla alçalan bulutlar, karanlık bir ağırlık, hava ağır, toprak ağır, yaprak ağır, su tozları yağıyor üstümüze, özgürlüğümüz yoksa yalnızlığımız mıdır? Eflatuna çalar puslu lacivert, bir sis kuşattı ormanı, karanlık çöktü denize, yalnızlık, çakmak taşı gibi sert, elmas gibi keskin, ne yanına dönsen bir yerin kesilir, fena kan kaybedersin. Kapını bir çalan olmadı mı hele, elini bir tutan, bilekleri bembeyaz kuğu boynu, parmakları uzun ve ince, sımsıcak bakışları suç ortağı, kaçamak gülüşleri gizlice. Yalnızların en büyük sorunu tek başına özgür ne işe yarayacak? Bir türlü çözemedikleri bu. Ölü bir gezegenin soğuk tenhalığına benzemesin diye özgürlük mutlaka paylaşılacak. Suç ortağı bir sevgiliyle. Suç ortağı bir sevgiliyle. Sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için var. İkimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sığarız. Yanılmamışız. Yanılmamışız. Her an düşüp düşüp kristal bir bardak gibi tuz parça kırılsak da hala içimizde o yanardağ ağzı sanki ateşten bir tebessüm, zehir zemberek aşkımız. Sanki ateşten bir tebessüm, zehir zemberek aşkımız. Zehir zemberek aşkımız. Zehir.